Diyarbakır'da kan davası barışla sonuçlandı. Diyarbakır'da bir buçuk yıl önce bir kişinin ölümüyle başlayan kan davası AK Partili Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun da katıldığı törenle barışla sonuçlandı. Bağlar'a bağlı Tellikaya Mahallesi'nde iki bin yirmi bir yılında Kurt ve Uçar aileleri arasında yaşanan ve bir kişinin ölümüyle başlayan kan davası bölgedeki kanaat önderlerinin devreye girmesiyle barışla sonuçlandı. İki aile, kanaat önderlerinin de araya girmesiyle mahallede bulunan Kur'an kursunda düzenlenen törenle barıştırıldı. Barış buluşmasına Başkan Hüseyin Beyoğlu, AK Parti Bağlar İlçe Başkanı Ahmet Maruf Demir, AK Parti İl Yönetim Kurulu üyeleri, askeri erkan, kanaat önderleri, iki ailenin önde gelen isimleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Barışmak İslam'ın en önemli emridir. Kur'an-ı Kerim tilaveti ve duaların okunduğu buluşmada konuşan Başkan Beyoğlu, hiç tasvip etmeseler de toplumda zaman zaman bu tür tatsız hadiselerin yaşandığını, önemli olan barış zeminde buluşmak olduğunu söyledi. Beyoğlu, ben öncelikle sizlerin hizmetkarı olarak bu güzel buluşmayı gerçekleştiren kıymetli ailelerimizi ve bu işin barışla neticelenmesinde katkısı olan kanaat önderlerini ve hocalarımızı tebrik ediyorum. Barışmak yüce dinimizin emri ve toplumsal anlamda da güzel bir geleneğimizdir. İnşallah bu görüntü tüm milletimiz için hayırlı sonuçlara vesile olur. Kardeşlik hukukumuz var. Bunu tesis etmek ve korumak, bu toplumunun fertleri olarak hepimizin sorumluluğudur, ifadelerinde bulundu.
Muhammed abi.
Molla Abdurrahman Kaya, Şehinan Aşiret Reisi Sayın Hadi Gülçer ve Ali Rıza Güran Beyefendi bu davada çok büyük emekleri olmuştur. Hepinizin huzurunda onlara teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, Çok uzatmayacağız biz çünkü fazlasıyla hepinizi beklettik. Buyurun, birkaç kelime tavsiyenizi bekleriz komutanımla beraber.
Evet, kıymetli komutanım, çok değerli hazirun, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ben Hüseyin Beyoğlu, Bağlar Belediye Başkanı, yani hizmetkarınız. Bugün burada çok hayırlı bir toplantı oldu. Evet, insanlar zaman zaman kavga ederler, zaman zaman birbirine ters düşerler. Fakat Rabbime şükürler olsun ki İslami adette bizim aynı zamanda bizim geleneğimizde sulh var. Sulh ne demektir? Sulh barış, bir araya gelmek demektir. Sulh, barış da ameller arasında en iyi amel sayılıyor. Yani en hayırlı iş sayılıyor. Hamdolsun bugün burada iki ailemizi bu e, değerli hazırların huzurunda Kur'an-ı Kerim'in altında geçerek, birbirimizle musafaha ederek ve güzel bir neticeyle kardeşlik bağı kurduk. Rabbim bu kardeşliğimizi, bu sulhumuzu, bu barışımızı birliğimize, dirliğimize beraber güzel bir şekilde yaşamaya Rabbim nasip etsin. Tekrar her ay iki aile içinde böyle güzel katkı sundukları için İslamiyet'e uyup bu muhterem hazırları, büyük aileleri kırmadan bir araya gelip barış sağladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum.
Sağ olun, değerli konuşmanızdan dolayı teşekkür ederiz komutanım.
Zaten başkanımız öyle.
Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun inşallah. Teala.
Biraz Kur'an kursu sonra Şimdi siz de kendi sesinizi
Tamam.